17 Aralık'ta biliyorsunuz Cumhuriyet tarihinin en büyük rüşvet ve yolsuzluk operasyonu yapıldı. Erdoğan çıktı bu bize karşı bir darbedir dedi. Oysa ortada darbe falan yoktu. Yolsuzluklar, rüşvetle bir mücadele vardı. Sanki o gece düğmeye basılmış gibi kamuoyunda bir hava yaratmaya çalıştılar. Oysa ben bir grup toplantısında söylemiştim. Olayın başlangıcı 12 Şubat 2007 Edirne Kapıkule Gümrük Kapısında bir tır yakalanıyor. İçinde 202 kilo eroin. Büyük paraların döndüğü saplanıyor polis tarafından ve dinleme kararı alınıyor. Kara paranın nasıl aklandığı, Kapalı Çarşı'daki bir döviz bürosunun nasıl bu işlere kaynaklık yaptığı, bütün bunların hepsi ortaya çıktı. Ortada darbe falan yok. Ortada bir yolsuzluk soruşturması var. Haram yiyenler var ortakta. Haramzadeler var. Ortaya çıktı diye bundan rahatsızlık duyanları var. Milli İstihbarat Teşkilatı 18 Nisan'da önüne rapor koyuyor. Ve sen aylarca sesini çıkarmıyorsun. O raporun bir bölümünde şöyle yazar. Rıza Zarraf'ın Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan ve İçişleri Bakanı Muammer Güler ile mevcut ilişkisinin ortaya çıkması halinde söz konusu hususların hükümet aleyhinde kullanılabileceği değerlendirilmiştir. Olay bu kadar açık. Değerli arkadaşlarım, Rıza Zarraf böyle bir adam. Hamisi kim? Recep Tayyip Erdoğan. Bizi dinleyen bütün yurttaşlarıma şunu söylüyorum. Hırsızda hamilik yapana cumhurbaşkanı adayı olduğunda oy verecek misiniz? Yolsuzda hamilik yapan adama cumhurbaşkanı adayı olduğu zaman oy verecek misiniz? Hayır. Elinizi vicdanınıza koyup sandığa gideceksiniz. Şimdi bu adam çıkmış ben cumhurbaşkanı adayım diyor. Dünyaya güldüreceğiz kendimizi. Size bir hikaye anlatacağım. 1 Ocak 2013 Gana'dan bir uçak kalkıyor. Programına göre Sabiha Gökçen'e inmesi gereken yani yerde inmiyor. Atatürk havalimanına iniyor. Bir kargo uçağı. Günlük memurları hakta olarak soruyorlar. Ne var kargo uçağında? Aynen söylüyorum, okuyorum. Bir buçuk ton doğal taş var diyorlar. Gidip bakıyorlar. Bir bakıyorlar içi, içinde doğal taş değil. Bir buçuk ton altın var doğal altın. Açıyorlar kargo uçağını. Bakıyorlar adrese. Nereye teslim edilecek yükler. Adresi aynen okuyor. Güzel Yurt Mahallesi, Yıldırım Beyazıt Caddesi, Delta Apartmanı, A2 Blok, Kat 1, No 22, Beylikdüzü İstanbul. Bir buçuk ton doğal taşın teslim edileceği adres. Rıza Zarraf'la yapılan bir telefon konuşması var. Diyor ki telefon konuşmasında Rüşen Bayarlar Rıza Zarraf konuşuyor. Rıza Zarraf diyor ki ya rüşvet ver kurtar gündük dediğin nedir? Bastırırsın rüşveti istediğini alırsın. Onun söylediği şu Teoman'a neler yaptım? Ne vaatler? Yok almıyor. Adam ben memuriyetimi yakmam diyor. Teoman. Gözünü sevdiğim Teoman. Hepimizin onuru olan Teoman. <laughs> rüşvet veriyorlar almam diyor. Almam diyor, memuriyetimi yakmam diyor. Neden? Haram yemem diyor be. Recep Tayyip Erdoğan haram da yese, ben haram yemem diyor. Bu kadar açık. Diyeceksiniz ki, bu teoman'a ne oldu? Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakan olduğu bir hükümette teoman ne yapılır? Sürülür. Atatürk Havalimanından alındı, Gaziantep GAP idaresine. GAP bölge müdürlüğüne tayini çıkarıldı. Yani sürüldü. Rüşvet yemeyen bir adamı süren bir başbakana oy verecek misiniz, vermeyecek misiniz? Kul hakkı yemenin en büyük günah olduğunu düşünüyorsanız rüşvet yemeyen bir memuru süren adamı siz sandıkta sürmek zorundasınız. Sizin eliniz mahkum. Ben bunu söylüyorum. Rüşvete direnen adam sürülüyor. Rüşvet yiyen adam ödüllendiriliyor. Süren adam Türkiye Cumhuriyeti'ne Cumhurbaşkanı adayı oluyor. Kimsin sen ya? Ahlak fukarası bir adamla karşı karşıyayız. Rüşvet yiyenlere meydan bırakmayacağız. Bu ülkenin insanlarına haksızlık yapanlara meydanı bırakmayacağız. Eğer kul hakkı yemek en büyük günahsa o hakkı yiyenlerden hesabını mutlaka soracağız değerli arkadaşlar